Merhaba arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün Grand Theft Auto San Andreas'in bir diğer yan göreviyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bir önceki yan görevler videosunda ambulansçılık görevini yapmıştık. Sırada neden itfaiye görevi gelmesin diye düşündüm, düşündüm, düşündüm ve itfaiye görevini çekmeye karar verdim. Arkadaşlar bu yine bize maddi olarak destek sağlayacak bir görev. Gerçekten yine yüksek miktarlarda para kazanacağız. Ve itfaiye görevini yaptığımız zaman ateşten, yani yangınlardan falan hasar almayacağız. Bu oyunun bazı görevlerinde bize gerçekten çok yardımcı olacak. Hani yangınların arasında atladığımız görevler oluyordu söndürmemiz gereken. Hiç söndürmekle uğraşmadan dimdirek yolumuza devam edebileceğiz. Çünkü yangınlardan damage, yani hasar almayacağız. İzninizle arkadaşlar itfaiyeme bineyim. Daha sonra şu itfaiyenin bir yerini göstereyim sizlere. Bu köprünün sağ tarafında arkadaşlar itfaiyemiz. Komerce denilen bölgede itfaiyemizi bulabilirsiniz. Ama ben görevimi bu yolda yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar şehirde yine uğraşmayacağım. İtfaiyemi buradan alacağım ve sahil yoluna gideceğim. Sahil yolundaki yangınları söndürmek istiyorum. İzninizle hemen itfaiye aldıktan sonra arkadaşlar buradan dümdüz giderek sahile ulaşabilirsiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bildiğiniz üzere bir hafta önce koronayı atlatmıştım ben de. Arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor. Sağlık gerçekten çok önemli. Sağlığınızı elinizden kaybettikten sonra hiçbir şeyin önemi kalmıyor. Sıka sıka su, sıka sıka sahile gidiyorum. Şu arabayı yıkayalım. Adama destek olalım. Abim senin de araban pislenmiş. Gel seninkini de yıkayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sahil yoluna geldim. Burada ambulansçılık görevimi açacağım. Ambulans demişim, özür dilerim, itfaiye görevini. Şu şekilde başlattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk görevimi verdi. Gidelim hemen onu söndürelim bakalım. Askeri bir araç yanıyor burada. Gördüğünüz gibi ilkini söndürdüm. Arkadaşlar burada yapmak zorunda değilsiniz. Hani söylediğim gibi başka yerlerde yapabilirsiniz ama buralar en kolay yerler oluyor genelde. Abicim sen de yanıyorsun büyük ihtimalle, seni de söndürelim. Arkadaşlar ambulansçılık görevi gibi uzun süreceğini zannetmiyorum. Orada çünkü hastaları alıp bir de hastaneye götürme derdimiz vardı. Bunda yanan yerleri söndürüyoruz. Evet, bunu da söndürdük.
Seni de söndürelim. Kaçma, nereye kaçıyorsun? Kaçma, dur, yanıyorsun. <laughs> Evet, bunu da söndürdük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde para da kazandıracak bize bu görevler. Ya kaçma. İtfaiye gelmiş, hala kaçıyorsun. Bunu neden uzakta verdi bu görevi bilmiyorum ama şu anda oraya doğru gidiyorum. Normalde hep sahil yolunda vermesi gerekiyordu arkadaşlar. Bir tane uzak lokasyona verdi. İnşallah diğerlerinde o şekilde vermez. Evet, bu da bitti. Evet. Sahilden uzaklaştığımız için dağınık yerlere vermeye başladı. Olsun, sıkıntı değil. Hallederiz. Oraya nasıl ineceğim ben ya? Saçmalık diz boyu. Yine aynı yere çıkacağım büyük ihtimalle. Neyse, inelim, en aşağıdan gidelim. Arkadaşlar bu görevler bize maddi olarak çok destek oluyor. O yüzden 1-2 bölüm sonra da bazı konutlar almaya başlayabilirim aslında. Hep oyunun sonunda alıyordum o görevleri. Ancak hafif hafif başlayabiliriz. Bize ileride yük olmaması için. Evet, burayı da söndürdük. Bir başka görevimize doğru gidelim bakalım. O sahilden beni çıkartması çok kötü oldu. Neden çıkarttı bilmiyorum. Kesin sizin başınıza gelmeyecektir böyle bir şey sahilde yaparsanız. Evet, çok sapır saçma yerlere veriyor şu anda görevleri. O yüzden birazcık üzülüyorum. Görev uzatmak için elinden geleni yapıyor şu anda oyun.
Allah'tan şu şekilde kestirmeleri biliyorum da Grove Street'ten çıkış hallettim. Ve yanan insanların hep aynı olması. Evet arkadaşlar, burayı da söndürdük. Önce şurayı halletmek istiyorum. Bu sahil kenarına yakın bir yer herhalde diğer. Ondan sonra yine sahil kenarına atabilir beni. O yüzden hemen şuradaki yangını söndürüp yoluma devam edeceğim. Arkadaşlar ilk ambulans görevi 50 dakika sürdü. Gerçekten çok uzun sürdü. Sizlerin değerli vaktinden çalmamak için videoyu hızlandırdım. Umarım beğenmişsinizdir. Bunda da aynı bir sıkıntı yaşarsam yine hızlandırmayı düşünüyorum. Ama zannetmiyorum, 50 dakika sürmez. Evet, gördüğünüz gibi burayı da hallettik. Hadi inşallah sahil kenarındadır da beni uğraştırmaz. Külo! İtfaiyeyim ben, itfaiye. Çekilin abi, çek. Sirenimi yakacağım. Çekilsinler. Yangın söndürmeye mi gidiyorum? Ya ben önemli bir iş icra ediyorum burada. Hani çekilmeleri lazım. Çekil abicim. Çekilir misiniz? Bak bak. Hadi sahil kenarından devam ettir beni. Uzaklara verme. Söner misin artık? Hı. Ya neden sahil kenarına vermiyor beni? Yine arkadaşlar videoyu hızlandırmak zorunda kalacağım büyük ihtimalle. Ya bunun itfaiye göre bu kadar uzun sürmez. Bütün şanssızlıklar beni buluyor. Gerçekten arkadaşlar daha önce bu itfaiye görevlerini yaptığımda hep sahilde hani veriyordu. Hızlı hızlı yapıyordum ama şu anda nedense vermiyor. Benim video çekeceğimi buldu. Sirenimizi kapatalım, gerek yok. Bak yine Grove Street'in başına vermiş.
About to start tripping.
Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum. Abicim. Arkadaşlar ama gördüğünüz gibi 10.000 dolar para kazandık şu anda. Daha 8. seviyedeyiz. Hadi lütfen sahil kenarına ver. İlk iş bölgesine yanan araçlar. Ah, teşekkür ederim. Sahile vermek aklına geldi. Arkadaşlar önce şurayı söndüreceğim. Bir saniye. Diğerlerini de çünkü sahile vermesini istiyorum. Ya. Polise yakalanmasaydık iyiydi. Polis bizi görmeseydi iyiydi. Evet, burayı tamamladık. Daha sonra arkadakini yapacağım arkadaşlar. En son sahile yakın kenardakini yapacağım. Bir daha beni oralara vermeyecek diye düşünüyorum. Yalnız bir insanı kurtarıp diğerlerini <laughs> ezerek öldürüyorum şu anda. Muhteşem araba kullanışımla. Hemen şuradaki aracı da söndürdükten sonra arkadakine doğru yol atacağım. Ama bu sadece içinde insan yokmuş. Kaçmayı başarmış buradaki insanlar. Bundan sonrakiler hep sahile vermiş olması lazım. Ben şu anda sahil itfaiyeliği yapıyorum. Sahil güvenlik gibi düşünün. Hep bu bölgeye vermesi lazım beni. Evet, gördüğünüz gibi bu çevreye vermeye başladı. Akıllandı oyun. Ama onu niye uzakta verdim mesela? Bir tane araç için orada ne işi var? Neyse söndürelim, söylenmeyelim. Gördüğünüz gibi 10. seviyeyi tamamladık bile. İtfaiye geldi efendim, itfaiye geldi. Yanıyormuşsunuz, öyle duydum. Bitireceğiz arkadaşlar. Çok kısadır yani bitmesi. O kadar uzun süreceğini zannetmiyorum. Abicim ölecektim. Gördüğünüz gibi iki tane araç yan yana. Keşke hep böyle olsa.
İki tane ablamız indi içeriden. Onları söndürdük. Abimizi de söndürelim. Ya yine uzağa verdi. Sirenlerimizi yakalım. Evet, bunları da ballasların bölgelerinde varmış arkadaşlar. Söndürelim. Arkadaşlar ballaslar biz görev yaparken bize sıkmıyorlar. Görev başındaki memura saygısızlık yapmıyorlar. Bu iyi bir şey. Hemen şuradaki araçları da söndürüp 12. seviyeye başlayabiliriz. Bir dakika. Bu abimiz nerede yanıyor? Burada mı yanıyor? Evet, o da diğerinde yanıyormuş. Çok güzel. Köprünün üstünde değilmiş. Evet, son seviyeye gelmek üzereyiz. 11. seviyeyi tamamladık sayılır. Sürüş tecrübemiz arttı arkadaşlar. Bu da önemli. Yarış görevleri var. Yarış görevlerini yapabilmemiz için sürüş seviyemizin ortalarda bir yerlerde olması gerekiyor. Yarış görevlerinden kastım profesyonel yarışlar. Hani sokak yarışları değil. Onlar da yan görevlerimizden bazıları. Onları da tamamlayacağız. Son seviyeye geldik arkadaşlar. İtfaiye görevimiz tamamlanmak üzere. Hemen tamamlayalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ambulans görevi kadar uzun olmadı arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Söner misin artık? Evet, son yerimize doğru gidiyoruz. Oraya nasıl geçiş yapacağız?
Thanks, man. Appreciate that.
Oraya nasıl geçiş yapacağız? Çok güzel. Oyun bizi uğraştırmak için elinden geleni yapıyor. Gördüğünüz gibi 72.900 dolarımız var. 40.000 hani başladığımızda 32.000 dolar kazandırmış. Bir de bunu tamamladıktan sonra verecek. Kaçma kızım kaçma. Nereye kaçıyorsun? Yanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu görevi de tamamladık. İtfaiye görevini tamamla. Artık Ghost Rider oldum diyor. Hayalet sürücü oldum diyor. Sirenimizi kapatalım. Bir de arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Nasıl oluyor bu? Benzin deposu yok mu ya? Varmış. Herhalde şurası. Yok. Neyse farklı bir arabayı patlatırız biz de. Gördüğünüz gibi yanacağım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasar almıyorum. İtfaiye görevini tamamladığım için. Şöyle yanalım. Gerçekten hayalet sürücü gibi olduk. Evet arkadaşlar, itfaiye görevi de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar dilerim. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.